Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Evet, videomuz neden karanlık?
Anne sus lütfen.
Arkadaşlar biz denizdeyiz.
Asansördeyiz.
Evet, şu an asansördeyiz.
Hayır ablayı aç, ben çok korkuyorum. Birisi çağırırsa.
Evet, şu telefonun ışığıyla duruyoruz şu an. Dur anneciğim, telefonun ışığını bana ver. Şöyle göstereyim sizin yüzünüzü.
Kör oldum.
İlla dediler ki
Ya
Ya
asansörde kalalım, asansörde kalalım.
bakın anne kör oldum.
şunlar için girdiğim hallere bakın.
Bak ne var asansörde kızım dedim, oğlum dedim.
Anne.
Efendim.
<laughs>
Şuradan tamam, şurayı doğru tutayım. Neymiş, heyecan yaşayacaklarmış. YouTuber'lar yaşıyormuş. Biz de yaşayalım anne dediler. Gidin çekin dedim.
Anne ya.
Anne biz korkuyoruz. Sanki ben korkmuyorum dedim.
Artun'la biz zaten hep biliyoruz, bir şey olmuyor.
İlla illa. Tamam ama o binmek ayrı. Bak şu an.
Anne ya elektrikler giderse?
Bak. Şu an bak 2'deyiz. Kendi katımızdayız.
Anne.
Elektrik giderse hiç bilmiyorum. Tecrübe yaşamadım. Birisi
Arkadaşlar polisi arayalım, polisi.
çağırırsa asansörü zaten hareket edecek. İnşallah bizim ağırlığımızla herhangi bir şey olmaz.
Ya anne sus.
Acaba 0. katta mı kalsaydık onu da bilmiyorum. Acaba iyi mi yaptık böyle yaptık?
Ya anne ya beni böyle konuşup korkutma, yemin ederim.
Ben de bilmiyorum kızım ya.
Bence arkadaşlar Luna Park'tayız gibi.
Allah Allah.
Luna Park hani böyle aşağı.
Acaba sıfıra basalım mı? Gerçekten şaka maka Melinda.
Anne basma, yemin ederim bak korkuyorum.
Ama şimdi ikinci kattayız. Ağırlık var ya.
Anne yemin ederim ağlarım.
<laughs>
Ağırlıktan dolayı bizim kilomuzu taşımaz ya bu.
Anne ne olur biliyor musun?
Kazamız mübarek olsun. Bize bir şey olursa bak bu telefonda şu an video kayıtlı şu an.
Ya anne bak beni dinle. Bir beni dinle.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Arkadaşlar
Sizi çok
<laughs>
hastaneye arayın, tamam mı
seviyorum.
Allah korusun ya
lütfen?
Anne.
Rabbim. Ha, söyle anneciğim.
Anne bak ne olur biliyor musun?
Hayır.
Asansör hani aşağı iner ya.
Evet.
Hayır.
Sonra biz de uçarız.
Bak sizin bokunuzdan oluyor bunlar zaten.
Allah korusun. <laughs> Tamam.
Hayır.
Allah korusun. Hiçbir felaket. Ne elektrik kesilsin, ne deprem olsun, ne bir şey olsun. Hiçbir şey olmasın.
Hayır ya.
Kafanı kıracağım olsun.
Hiçbir şey olmasın. Kızım ben örnek veriyorum. İnşallah bir şey olmasın diyorum.
Anne ben ayağa kalkabilir miyim?
Konuşmayın.
Ya şimdi hadi bakalım yiyecek içecek getirdiniz. Hadi bu psikolojiyle yiyin.
Bakın arkadaşlar yiyin.
Çok yersiniz bu psikolojiyle. Artun sen niye kalktın ayağa?
Ben hayatta kalkmam bir daha. Hayatta.
Anne bir şey diyeceğim.
Canım istedi.
Ben böyle kaldım.
Oha!
Estağfurullah.
Hı. Tamam asansörü de bak oraya koyma bak.
Bunu anne bak.
Oradan o bir düşerse kapının oraya.
Al.
Ondan sonra kapıda yarıda açık kalır, kapalı kalır.
Ay Allah'ım yardım et.
Ondan sonra beklese şeyden nereden gelecek bu?
Ay.
Bugün hafta sonu da.
Arkadaşlar babam binmeyin dedi. Bir şey olur mu?
Zaten bir şey olursa ondan sonra dördümüze de bir kavga işleriz.
Babam.
Baban
Babam gibi.
Bir şey olursa şu alarmı açacağınız.
uyuyor evde şu an. <laughs> Vallahi baban da uyuyor. Kim kurtaracak bizi?
Bir de arabayı kapatacağım.
Bugün hafta sonu 15 tatile de girdik.
Mavi mavi.
Hiç kimse evde yok.
Allah'ım yardım et lütfen.
Ya ama araba yerim tıklayınca alarm çalıyor ki.
Herkes gezmeye gitti. Hayır, o ufak bir zil çalıyor orada sadece. Dıt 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 diyor şurada bak. Onu ben çalmıştım. Şimdi çalayım mı?
Hayır.
Neden çaldın?
Bir kere çalmıştım, acaba nasıl bir ses çıkıyor diye merak etmiştim.
Bravo.
Evet.
Sonra herkes geldi.
Aa, hiç kim gelmedi, hiç duyulmuyor bile, o kadar kuvvetli bir ses değil.
Nasıl anne?
Tıt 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 yapıyor işte, zil çalıyor ya gibi. Yani bir kere şeyde burada ilk asansör binayı buraya apartmana taşıdığımız zaman o zaman sık sık asansör bozuluyordu, hatırlıyor musunuz?
Anne fare gelecek. Ay oradan fare gelirse.
Ya anne susar mısın?
Gerçi siz çok küçüktünüz. Nereden hatırlayacaksınız? Hatırlamazsınız. Babaannen kalmıştı, baban kalmıştı, deden kalmıştı o zaman hep asansörde. Yarıya kadar böyle kapısından böyle şurası şey ya, yarıya kadar kalınmıştı.
Yarıdan çıkarsınız.
Ya, o çıkaralım mı işte?
Ya anne ya.
Nasıl çıkaracak?
Beni neden getiriyorsunuz bunlara ya?
Sonra oradaki servis gelmişti. Serviste şey yaptı, böyle bir anahtar gibi bir şey koydu. Asansörü aşağıya nerede var?
Orada var, orada var. Orada var. Onu evet orada var.
Anahtarlık var orada. Dışarıda.
Dışarıda işte birisinin bizi kurtarması gerekiyor. İçeride hiçbir şey yapamayız. Ay bak ekran bulanıklaştı bak çok hareket edince.
Ya anne ya şöyle koysana şuraya biraz ama. Anne ya.
Ama bak bu eğer telefon olmasa daha korkunç olur. Baksana.
Anne bak acı acı.
Anne.
Bak çok daha korkunç olur o zaman.
Anne. Vallahi var ya beni neden buraya getiriyorsunuz?
Tamam.
Her şey ben vermeyeceğim.
Gece kesin sayıklarsınız, korkarsınız.
Anne o çöp.
Ben çöpçü başı mıyım? Ben nerede burada elimde iki tane telefon çöp diyor bana.
Var. Bismillah sallandı.
Allah'ım. Sallandı evi, hareket ediyoruz.
Bana ne?
Kaç kiloyuz burada.
Ya anne yemin ederim ya.
Korkma bir kızım, korkma. Hem istiyorsunuz hem korkuyorsunuz. Her gördüğünüzü yaparsak o zaman YouTuber'lar da bilmem nerelerden atlıyorlar.
Arkadaşlar vallahi
Binaların yükseklerinden.
İnşallah travma almam arkadaşlar.
Biz de o zaman yapalım.
İnşallah travmam olmaz.
Travman olması için bu anında korkunç bir şey olması lazım. <laughs>
Anne susar mısın ya, yemin ederim.
sen yaptın kafana vurduğun için.
Anne o olursa sen de böyle çığlık atarsın.
Ben de korkuyorum.
Birisi var.
Evet.
Allah ben
Birisi çağıracak. Bak sakın korkmayın bak, tamam mı? Bak. Evet birisi. Bu ses nereden geliyor diye bak.
Anne.
Komşular da biz asansörde kaldık zannedecekler.
Anne, anne ağlayacağım yemin ederim ya.
Sus tamam. Bir dakika ses yapmayın.
çok utandırıcı.
İşte bir dakika. Dur. Komşulara da söylemedik. Dur bir dakika.
Komşular illa
Bir de servis arıyorlarmış.
neden servis arıyorlar?
Bunlar asansörde mi kaldı diye.
2'deyiz şu anda. Ne var?
Bir dakika dur, bir dakika bakayım dur. İşte, dur komşuya dur, misafir geldi herhalde. Gitmemiş demek ki o gezmeye. Şişt, dur haberleri olmasın. Ses yapmayın. Şişt, bir dakika. Bu Fatma teyzenin sesi galiba. Elini çek Artun.
Asansör düşerse yere.
Ne konuşuyorlar bunlar? Bızır bızır bir şeyler konuşuyorlar.
Asansör düşerse yere.
Tamam Allah korusun. İkinci kattan sen yere çakıldı gör o zaman gününü yere yatacakmışız.
Ay bak eğer sıfır.
Sıfıra yapsaydık ay işte oradan o kadar diye kapattı. Dur merdivenden biri çıkıyor.
Galiba Fatma teyzen aidatı verdi.
Benim teyzem yok.
Evet evet birisi. Ha, kapı kapandı, dış kapı kapandı, dış kapı. Çelik kapının sesini duydum Melinda, korkma. Melinda.
Yok ya yapmayın teyzem.
Yok hala asansörde kimse yok ama bak bu şans. Eğer apartmanda dolu şu an insan olsaydı daha çok korkunç olur. Ya da gece yapsaydık. Ay ben gece yapsaydık çok daha korkardım.
Gece yapamazdım ben.
Gece çünkü karanlık, içerisi karanlık, dışarısı karanlık. Bir de gece servisçi adam da gelmez.
Elektrik var değil mi?
Nereden gelecek? Daha zor olur.
Sabah
Evet şu an gündüz. Şu an saat gündüz. Artun sen niye kalktın? Hayırdır çocuğum?
tuvaletim geldi ya.
Düşersin koyuyorum.
<laughs>
Tuvaletin içime işerim.
Ne oldu? Tuvalete mi geldi?
Şaka gelmedi.
Anlamadım.
Gelmedi.
En azından korkmayın.
Tuvaletiniz geldiyse sıkıştırın, yapacak bir şey.
Ya sessiz olun be.
Korkmayın bu arada.
Ne oldu?
Allah var yanınızda.
Evet suyunuz ne var?
Allah var yanınızda.
Anne dur. Anne dur.
Evet Allah var tabii ki.
Sizi son bir kere öpeyim mi?
Merhaba.
Bir şey olursa.
Ha?
Arkadaşlar gerçekten
Ama bak herkes yapıyor bak bir şey olmuyor. Belki bize de düşmez bir şey olmaz.
bakın arkadaşlar sizin
Niye olacak bir şey olmaz ya. Allah korusun. Allah Allah.
Dua tutsun.
Hayır açalım, hayır olsun.
Herkes dua etsin.
bir dakika bir şey diyeceğim.
Bir sübhaneke, bir elham, bir gulüf, gulüval, bir elham,
Ya dur.
Dur heyecandan surelerin isimlerini
bir kere de ettehiyyatü.
Bir dakika anne bak bir şey diyeceğim.
de unuttu. <laughs>
Bak eğer kalırsak şu olur. No, bir dakika. Ben bir şey diyecektim ya.
Ama bak düşünsenize komşu açıyormuş. Önce kim açarsa komşunun kalbini inecek. Biz <laughs> asansörde görse.
Annesi.
Bizden önce o korkacak. Hortlak görmüş gibi asansörün içinde. Biri çağırsa şu an asansörü.
Tamam.
Ya üçüncü kata ya da birinci kattan birisi çağırsa yani sıfırıncı kattan.
Anne ben sakız yiyeceğim.
Ha, evet
Ben de.
Ben de.
stres de iyi gelir.
Anneme de ver.
Yok yok ben istemiyorum.
Hii, biz nasıl açacağız?
Bak ben elimde şey var dolu.
Kız?
İki elimde de telefon.
Kopartayım mı?
Yok.
Yazık garibanlık şaka mı?
Bakıyor artık.
Tamam.
Allah rızası için.
Don't you let me like
Anne şu an.
Bir de ne diyordunuz?
Anne.
Battaniye yorgan getirelim. Siz burada bekle o kadar çok saat kalacaksınız.
Anne. Anne bir şey diyeyim mi? Anne.
Hı.
Meral bir dakika sus ablam. Anne bir şey diyeceğim.
He.
Eğer şu an bizim fanlarımız böyle olsaydı bize edit yaparlardı.
Arkadaşlar bakın sizin için bir dakika
Ne demek o öyle edit?
Ya işte asansörde kaldılar falan diye.
bakın sizin için buraya girdik. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Vallahi.
Lütfen.
Evet arkadaşlar. Evet.
Desteklerinize çok ihtiyacımız var.
Evet arkadaşlar. Abone olursanız çok seviniriz.
Al şunu. Anne sen istiyor musun?
Bir.
Yok istemiyorum anneciğim.
İstersin istersin.
Hayır istemiyorum anneciğim. İstemiyorum hayır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam açın. Yere atmak yok.
Ay sus.
Çantanıza koyun.
Durun ya yerinize.
Tamam kızım kolun çarptı. Korkma. Bak hala bizim kattayız şu an. İkinci kattayız.
Ay üçüncü kattan bir kişi çıkardık.
Dur bulanık oluyor. Hemen bulanık oluyor. Bak şey telefonu oynatınca.
Bulanık mı oluyor? Aa.
Stresten.
Ben vallahi çok korkuyorum.
Ayağını çek oradan kızım. Ayağını çek, o kadar yaklaştırma. Melina.
Buradan böyle.
Ya hareket eder. Bir şey olur Allah korusun.
Yavaş ya. Ay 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 ay. Ay özür dileriz öğretmenim.
Güp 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 sığamadım mı Melinay?
Bu götümü tutuyor.
Şşt, güzel konuş. Güzel konuş. Şu an yayındayız.
Benim elime bak.
Şu an yayındayız.
Özür dileriz öğretmenim.
Tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Dur. Bak, bulanık oluyor.
Elim ayağım karıncalandı.
Ara sıra ayağını oynat böyle. Tamam. Korkarsanız bak suyunuz da var yanına. Su içersiniz. Artun sakızı falan yutayım deme bak, tamam mı oğluşum?
Korkunca su mu içilir? Ay anne hiç iyi olmadı.
Çiğneyişine bak sen şunu. Hı?
Anne hiç iyi olmadı.
Neden?
Ya korkarlarsa yutarlarsa yanlışlıkla.
Yapacak bir şey yok artık.
Artun çıkar. Beni çıkar.
Yok ya. O kadar da korkacak bir şey yok.
Neden?
Aa, sizde.
Anne ya korkarlarsa boğazlarında kalır.
Biz de korkmayız. Biz asansörü çağıracak olan kişi aya bak işte.
Anne ayağım karıncalandı. Yemin ederim çok acıyor.
Uyuştu uyuştu. Masaj yap, masaj. Masaj yap. Hareket et.
Abim de karıncalandı biraz.
Ama tak tak vurma bak. Şu an çünkü yerde duruyor. Uyuştu ayak. Masaj yap, masaj yap.
Bu masajı be.
Böyle masaj yap, ayak masajı yap.
Ayakkabı.
İlk gelen kişi de ineceğim ben bu arada.
Evet, bakalım piyango kime vuracak? Kim çağıracak asansörü? Üstten mi alttan mı?
Biri var.
Yok, hayır.
Bence Beyhan teyzem çağıracak.
Ay siz deli gibi konuşuyorsunuz ya, susun bir.
Beyhan teyzem evde şu an sadece 3. kattakiler evde.
Ben dua okuyacağım, susun.
Onun bir dairesi, bir de 2. kattaki.
Herkes dua okusun, biraz susun.
Diğerlerinin hiç kimse, apartmanda kimse yok.
Birinci kattan Allah. Ne yapıyor kız?
Bir şey yapmıyorum. Elimde telefon görüntüsü gitti.
Ne yapıyor?
Bir de diyorsunuz ki ışık olmasın. Bu ışık olmasa bak ne kadar korkarsınız. Şuna baksana. Ne kadar karanlık. Daha korkunç oluyor.
Bakın şu anda ikinci kattayız. Bak şuraya göster.
Siz ben olmasam buraya hayatta çıkamazdınız.
Ama bak şuraya göster.
Korkardınız. Melinda bütün bildiği duaları okuyor. Amin amin amin.
Amin amin.
Artun da çöktü.
İkinci
Artun da
Çöküyorsun
kattayız ya.
yoruldu.
ha.
Çok kötü.
Artun da şu an farkında değil olayların. Ablaların peşine takıldı.
Slay.
Ablaların peşine takıldı.
Biz burada ne kadar konuşuyorsak biz arayacaklar biraz sonra. Boş boşuna servis getirecekler.
Servis ne be? Okul servisi mi? <laughs>
Şu an hafta içi olsaydı asansör hiç durmazdı. Aşağı yukarı. Derler artık kızım siz ne işiniz var burada?
Öğretmenim. Biz
Ay bir de sen diyordun kendi başınıza gelin diye.
Evet, kendi başınıza gelin diyordum.
E biz burada nasıl kendi başımıza gelelim?
Fikir sizden çıktı, ben ne yapayım?
Ben demedim ki asansörde video çekelim diye.
Benden mi çıktı?
Hı? Kimden çıktı gerçekten bu?
Benden mi çıktı?
Melinay'dan mı çıktı? Melinay'dan çıkmadı, Melinda'dan çıkmadı.
Ben konuşmam valla.
Yoksa Artun senden mi çıktı? Kimden?
Anne, hani o olay şeyken
Hayaletlerden mi çıktı bu fikir? Kimden çıktı?
Yemin ederim sallandım.
tam bak şöyle olmuş.
Yemin ederim ki.
Artun'la Melinay asansörde gelirken böyle hep okuldayken asansörle geliyorlar ya.
Hı.
O falan ya biz burada kalacağız falan yapıyormuş Artun'la Melinay.
Evet ben dedim.
Sonra oradan çıkmış.
Yo, bence bir YouTuber'ın videosunu izlediniz, oradan aklınıza geldi.
Ya anne ben en son ne zaman izledim ya? Çok uzun zaman oldu.
Evet anne be.
Ama sevdiğim YouTuber'lar var.
Evet.
Sen bir tanesini söylesene.
Benim de.
Ben söyleyeyim mi YouTuber?
Söyle.
Sevdiklerimi. Ahmet Can Dündar, Feride Özdinç, Sıla Dündar, Sıla Beyoğlu, Mert Eren Bülbül, Melih Yıldırım.
Oo.
Sonra
Ben söyleyeyim mi?
bazılarını sevmiyorum. Sevmediklerimi söylemeyeceğim.
Evet.
Ben söyleyeyim mi?
Sevdiklerinizi söyleyin.
Bak.
Sen hangilerini seviyorsun?
Birinci uzun makarna. Ay, birinci Ahmet Can Dündar. İkinci Feride. Üçüncü Sıla. Dördüncü Mert Eren Bülbül. Beşinci uzun
Gamze
Biri var.
makarna.
Karteri.
Biri var.
Uzun makarna.
Ha, evet.
Ben
Biri geliyor.
Biri
Biri
hepsini seviyorum.
çağıracak.
geliyor.
Anne hepsini.
Biri geliyor. Evet, biri geliyor. Ne yapacağız o zaman videoyu ne yapayım, kapatayım mı?
Hayır hayır. Komik olur.
Kesin bu Nebahat teyzem.
Komik olur.
Vallahi Nebahat teyzem.
Üçüncü kata çağıracak.
O zaman videoyu durdurayım, tekrardan
Hayır.
Hayır hayır dur.
başlatayım.
Bir dakika.
Videoyu durdurayım.
Hayır.
Şimdi bak çağırdığı zaman aşağı ineceğiz. Korkmayın sakın.
Dur anne dur.
Tamam, korkma.
Travmacığım.
Korkma tamam. Alt kattan şimdi basacak. Aşağı ineceğiz. Orada bence videoyu durdurayım.
Hayır anne ya deli misin?
Bitti kızım. Nebahat teyzen içeri nasıl girecek? Biz doldurduk burayı.
Anne durdurma, gelir çekiliriz bir aşağı insin. Vallahi bir anda aniden gidersek yemin ederim çığlığı basarım.
Bu sakın çığlığa basma.
Ben çiş.
Vallahi bak bir şey var zannederler. Benim canımı sıkma.
Elim ayağım titriyor gibi.
Benim canımı sıkma.
Estağfirullah.
Kapı kapağında hangi kimin kapısı açılıyor, kimin kapısı kapanıyor, hepsi karıştı artık.
Ben de seni çok seviyorum.
Ben de seni abla.
Ben seni çok seviyorum Artun seni çok seviyorum.
Estağfirullah.
Ben de Allah korusun.
Estağfirullah.
Dur bir dakika bakayım. Şansımızda hiç kimse asansörde çağırmıyor. Sanki o herkese ayarlamışız gibi oldu. Allah sizi acıyor bak. O korkuyu yaşamanızı istemiyor.
Allah'ım ya büyüksün ya Rabbim.
Gerçekten. Allah sizi çok seviyor.
Allah'ım.
Allah zaten büyük.
Evet.
Allah'tan başka güç ve kuvvet versin.
Gerçek korkuyu yaşamayın diye bak.
Amin. Amin.
Hiç kimse asansör
Elim ayağım boşalıyor.
Rabbena atina fid dünya haseneten
İşte Artun nerede kalmıştık? Senin en sevdiğin kim? Melinay da söylüyordu.
Ben hepsine.
Gamze Karta var mı Gamze Karta?
Ben hepsini ya.
Gamze Karta izliyorum. Bir de kim izliyorsan bir sürü izliyorum.
Hepsini.
Artun
Benim bir tane var.
Artun yavaş.
sen kimleri seviyorsun? En çok sevdiğin YouTuber'lar kim?
Bir.
Emirhan CTN.
<laughs>
Rüya Perest.
Oo bak ablan seviyor.
Skibidi Tuvalet.
Oo. <laughs>
Anne.
Minecraft parodileri.
Oo.
Anne.
Başka?
Samet Karataş.
Silver. Anne.
Artun'da şey kalmadı. Ablan hepsini saydı.
Ben de bu arada seviyorum birkaçını.
Anne.
İçlerinden.
Feride Özdil, Sıla Dündar çok güzel. Bir de Sıla Beyoğlu.
Evet.
Çok tatlılar.
Evet.
Bir de Rüya Perez.
Artun. Rüya Peri.
Melih Yiğit. Mert Eren Bülbül Ahmet Canlar.
Başka senin var mı Artun? Ablanların söylemediği.
Yani artık çok fena artık.
Evet.
Çoğunu söyledim.
Aklına gelmiyor şu an korkudan. Şu an kapatalım mı videoyu? 16 dakika oldu.
Ya anne kapatırsak nasıl açacağız ya?
Neyi nasıl açacağız?
Burayı. Kaçıncı kata gideceğiz? Ay bismillahirrahmanirrahim.
Valla.
Nasıl gideceğiz?
Evet, onu hiç düşünmemiştim. <laughs>
İkinci kata bassak açılmaz.
Açılmaz şu an için. Sıfıra basacağız. Sıfıra ineceğiz.
E anne sıfırda bir şey olursa inerken.
Niye olacak? Hiçbir şey olmaz ya.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Kızım aynı şey.
Ay.
Birisi sıfıra da bassa da aynı şey.
Ay dur.
Bir şey yok, bir şey yok. Artun eliyle şuradan tuttu. Bir şey yok.
Ya.
Susun be.
Ya Artun.
Sen de yine oturma.
Bak eğer bak oraya çekersen o sensör onunla birlikte düşer.
Bak bence artık bitirelim. Bak işte bitirelim bence. Tadında bu.
Anne ya. Bari basarken.
E tamam basalım işte, orada bitirelim yani.
Ya anne nereye basacağız oğlum?
Üçüncü kata basmaya gerek yok.
Basın bir.
Üçüncü kata ya da ikinci kata ama sıfırıncı kata basacağız.
Ay yemin ederim kafamı vuracağım.
Birinci kata da basabiliriz ama bence sıfırıncı kata basalım.
Ağlayacağım.
Basalım mı sıfırıncı kata?
Anne basma ya. Ne yapıyorsun?
E kızım burada hapis mi kalacağız böyle?
Anne babamı arayalım.
Deliye bak, babanı arayalım. Babanı arasak ne olacak? Asansörün için belki telefon bile çekmiyor. Bence buradan sıfıra basalım, sıfır ineceğiz.
Sıfıra basınca bir şey olur.
Zaten kızım aşağıdan sıfıra basınca da aynısı olmuyor mu akıllım? Aynı şey.
Ha.
Hadi Melinay sen bas, benim elim dolu.
Hayır basmayacağım.
Ben basarım.
Sıfıra bas kızım şuradan. Hadi bas.
Ay estağfurullah.
Ya hayır.
Hadi.
Hayır ya.
Ben basayım mı?
Hayır.
Kız 20 dakika olacak neredeyse, yeter.
Artun bas şuna. Artun bas. Yavaş hareket etme.
Tamam ben basayım, hadi ben basayım.
Ya çatı katı Allah.
Bismillah. Bak bastım. Ha, ışık yandı bak.
Vallahi ortasında kalacağız.
İniyoruz, iniyoruz, bir şey yok, korkma. Bak.
Ortasında kalacağız.
İniyoruz, iniyoruz, bir şey olmuyor Melinda.
<coughs> Kalacağız, kalacağız, kalacağız.
Korkma.
Yürüyün gidin.
Allah.
İniyoruz tamam.
Aa ablam işemiş.
Estağfurullah.
Ne istiyorsun? Ay terden.
Mal mısın?
<laughs> Terden
İşemiş.
Su döküldü.
korkudan. Tamam bak kapı açıldı bak, gördün mü, hiçbir şey yok bak.
Hadi girin.
Slay.
Hadi girin girin içeriye.
Oha, asansörü
Wait.
Kapatacağız.
yükseltmişiz.
Kapatacağız.
I
Kapatacağız, hadi girin içeri.
Hı?
Hadi veda edeceğiz arkadaşlarınızla içeride. Hadi.
Kanala abone olun, like atın.
Hadi geç geç. İkiye bas. Kendi evimizin orada. Hadi.
Anam şu minderi bırakmayacak mıyız?
Tamam bas, bir şey olmaz. Bir şey olmaz ona.
Havalandırmaya basayım mı?
Hadi bas. Yok hayır, havalandırmaya basma, ses olmasın. Hadi bakalım veda ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadarlık macera yeter bence. Bu kadar korku. Tadında bırakalım.
Başka istiyorsanız abone olun.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, abone olun lütfen kanalımıza.
Bye bye.
Sizleri çok seviyoruz.
Başka istiyorsanız abone.
Bay bay.
Bay bay.
<laughs> Bay bay Melinda. <laughs> Bay bay.
Bye.
Melinda kilitlendi şimdi. Bay bay.
Bir şey oluyor diye bak.
Bak geldik işte.
Bye
Evet.
Görüşürüz.
bye.
Bay bay.
Bye bye.